Festivali'ne ya da işte Venedik kentine bakıp sonra da Venedik Bienali'ne gidiyorsunuz. İstanbul'da yavaş yavaş artık kendisini sadece kültürel mirasla değil, güncel sanatın, yani o güncel sanatın o büyük çerçevesi içerisinde aldığı sergilerle de tanıtmaya başladı. Bu konuda özellikle son 6-7 senede işte birçok özel müze de açıldı, İstanbul Modern açıldı ve bunların yanı sıra İstanbul Bienali de çok önemli bir çekim noktası haline geldi. Biliyorsunuz Antrepo'da aynı zamanda orası bir liman olduğu için sıra sıra gemiler de var. Oradan gelen herkesin önce İstanbul'da bir sanat olayıyla, uluslararası bir sanat olayıyla karşılaşmasının yarattığı etkiyi bir düşünebiliyor musunuz?
Evet, o da çok keyifli olur tabii.
Yani artık İstanbul 2010'da Avrupa Kültür Başkenti olmuştu. Bence Dünya Kültür Başkenti olabilecek niteliklere sahip. Yeter ki biz kaynak ayıralım, o kaynağı da doğru kullanalım.
Ve ne güzel konuşun, çok güzel konuşuyorsunuz ama şuraya da gelmek istiyorum.
Beni bırakırsanız daha çok konuşurum.
Onu da sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum ve altyapıya ihtiyacımız var.
Çok, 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 çok.
Yani özellikle genç sanatçıların yani çağdaş sanatın ilerlemesiyle ilgili, modern sanatın ilerlemesiyle ilgili ciddi altyapıya ihtiyacımız var.
Çok bu tiyatrolar için de geçerli. Konser, işte müzik alanında da geçerli. Sanatın bütün disiplinlerinde geçerli. Ben şu anda biliyorum çok genç bir kesim. Aynı zamanda üniversitede ben ders de veriyorum. Ve karşımdaki gençleri görüyorum. Gerçekten özellikle yeni tiyatro grupları sayısı inanılmaz arttı.
Evet.
Bunlara mekan lazım.
Evet.
Kendilerini gösterecekleri yer lazım. Genç müzik grupları sayıları inanılmaz arttı. Eskisi gibi değil. Hem ülkemizin nüfusu çok genç diyoruz, hem de bu gençlere kültür sanat alanında kendilerini ifade edecekleri mekanları nasıl sağlayalım diye düşünüyoruz. Bence artık harekete geçmenin zamanı. Çünkü siz de çok iyi biliyorsunuz, dünyada en büyük 16. ekonomi olma yolundayız.
Evet.
Yani göstergeler onu gösteriyor, onu işaret ediyor. Yalnız şunu unutmayalım. Biz kültür sanatta şu anda ilk 17 değil, ilk 50'de bile değiliz.
Değiliz maalesef. Evet.
Değiliz. Şu İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'de 2 senedir kapalı olduğu düşünüldüğünde çok önemli bir konser salonu, tiyatro salonu, opera salonu ihtiyacımız var.
Evet. Evet. Peki birazcık etkinlikleri özünden aslında merak ediyorum. Öncelikle seçim nasıl yapılıyor? İstanbul'da pek çok sanatçı başvuruyor Biennale'e katılmak için. Kimileri kabul ediliyor, kimileri kabul edilmiyor. Hatta geçtiğimiz günlerde enteresandır.
Evet.
Ben Biennale sanatçısı değilim diyen arkadaşımız da buradaydı.
Ben Bienal sanatçısı değilim diye, evet, çok da güzel bir sergi vardı.
Güzel de bir sergi. Ben de gittim gördüm. Nasıl bir kıstas vardı? Onu ben sonra merak ettim. Sizi de bulmuşken sorayım hemen.
Şimdi tamam. Şimdi mesela ben size bundan sonra 2 sene ne olacak onu isterseniz şöyle bir kısaca anlatayım.
Lütfen, lütfen.
Mesela 2011 senesindeyiz.
Tabii ki.
Bienal açıldı. Ne oldu? Biz 2013 senesini düşünmeye başladık ve adımlarımızı attık.
Başladınız.
2 senede bir değişen 5 kişilik bir danışma kurulu var Biennale'in. Hem ulusal hem uluslararası sanatçı, küratör ya da çok önemli sanat insanlarından oluşan bir danışma kurulu.
Onlarla bir araya geliyoruz. Geldik. 2 gün önce toplantımız vardı zaten. Ve kendilerinden bundan sonraki 2013'teki Bienal'in küratör adaylarını istiyoruz. Onlar düşünüp bu adayları çıkartıyorlar. Sonra 1-2 ay içerisinde yeniden bir toplantı yapılıyor. Ve bu adaylar üzerinden tartışılarak karşılıklı birbirini ikna yöntemiyle, demokratik yöntemlerle küratöre karar veriliyor. Ondan sonra mekanlar seçiliyor. Bu alanda tabii mekan seçimi alanında İstanbul bir ayak kuyusu. Gez ve yani mekan aslında çok da var.
Var, evet.
Ama kullanıma uygun mekan.
Teknik olarak yetersiz.
Evet, teknik olarak imkansız tabii bütçeyle karşılaştırdığınızda. Mekan da belirlendikten sonra önerdiği konsept çerçevesinde sanatçılara çağrılar yapılıyor. Gelen başvurular yine hem bir komite hem de konsept çerçevesinde küratör tarafından değerlendiriliyor. Küratörün uygun gördükleri alınıyor. Geri kalanlarını işte o gördüğünüz sergide de görmüş olduğunuz mektup ve ya da benzerleri yollanıyor.
Evet.
Ondan sonra da sergi çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor.
Devam ediyor.
Ülkemiz sanatçıları açısından da İstanbul Bienali'nin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Düşünün, 20 küsur sene önce İstanbul Bienali yapılmaya ilk başlandığında kelimenin anlamı, güncel sanat konuları bizim çok daha aşina olduğumuz konular değildi. Özellikle güncel sanat alanında Türkiye'deki sanatçıların müzik şeyleri, eserleri şu anda Pompidou olsun, MoMA olsun, Tate olsun çeşitli müzelere satın alınıyorlar.
Evet, evet.
Ve Bienal sırasında bu eserleri görmek için yurt dışından bir sürü müze direktörü ve kolektör İstanbul'a geliyor.
İstanbul'a geliyor.
Bunlara bakıyor. Bu bizim sanatçılarımızı da böyle biraz itecek, motive edecek ve her anlamda destekleyecek bir adım diye düşünüyorum.
Aynen. Daha iddialı hale getirecektir. Peki Görgün Bey, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Hem Bienal için yaptıklarınız için hem de bugün burada bizimle birlikte olduğunuz için.
Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi değişik seslerin buluştuğu bir grupla baş başa bırakacağız size. On Your Horizon ekibini daha yakından tanıyalım.
Parlak gitar tonları, cello'nun büyüleyici tınısı ve bolca nostaljiyle On Your Horizon. 2009 yılında tek kişilik bir proje olarak Eskişehir'de doğan, 2010 yılında grup formuna kavuşan On Your Horizon, Rahmi Aktopal, Gülşah Erol, Tuğrul Gültepe ve Ender Akgün'den kurulu.
Daha öncesinde biz Ender'le tanışıyorduk. Rami ve Tuğrul arkadaşlardı ve her iki tarafında ayrı projeleri vardı. Fakat hani bizim oluşturduğumuz proje bazı aksaklıklardan dolayı olmadı ve o sıralarda ben On Your Horizon'ın kayıtlarını buldum internette ve hemen davulcu arıyorlardı o sırada ve hemen Ender'e telefon açtım ve görüşmesi gerektiğini söyledim onlarla. Ve sonra bağlantıya girdiler ve beraber çalışmaya başladılar. Devamında da bir hafta mı 2 hafta sonra bana telefon geldi. İşte onlarla çalışmam için bir teklifte bulunuyorlardı. Ben de çığlıklarla kabul ettim bunu. <laughs> Ya böyle bir hikayesi var aslında.
Bir araya geldiğimiz ilk haftanın sonunda da ilk konserimizi gerçekleştirdik.
İlk konseri de bir hafta sonra verdik.
Elimizdeki materyalleri, parçalarımızı en doğru şekilde dinleyiciye iletebileceğimiz alan kesinlikle sahneler. Öncelikle bunda hemfikiriz. Kayıtlarda yeterince samimi olunamayabileceğini düşünüyoruz. Bu nedenle böyle bir fikre sahibiz açıkçası. Canlı performansın sıcaklığı, o atmosferin gerçekliğinden dolayı yaşam alanımızı sahneler olarak belirtiyoruz.
Enstrümantal müzik yapan grupların son yıllarda dinleyici kitlesindeki artışla birlikte alternatif sahnelerde kendi izleyicisini oluşturdu. Kimilerinin deyimine göre aslında bir anlamda post-rock akımı da kendini ifade etme imkanı bulmuş oldu.
Çok eski bir grup değiliz ve aslında baktığımızda hani geçirdiğimiz sürece göz atarsak hani fazlasıyla beklediğimizden fazla işlere imza attık. En başında söylediğimiz gibi en rahat olduğumuz yer her zaman sahneydi ve sahnede bulunma imkanını hem iyi mekanlarda yakaladık o fırsatı. Hem de kendimizi çok fazla geliştirme imkanı bulduk sahnede. Bundan sonra da yine hani bizi dinleyenlerle bir buluşturabilecek, hani burada önemli olan şey samimiyet. Ne kadar büyük olması ya da küçük olması önemli değil sahnenin. Bu tip organizasyonlarla, konserlerle belki yurt dışına açılarak insanlara ulaşmak istiyoruz.
15. Roxy Müzik Günlerinde üçüncülük ödülü alan grup, 2010 yılında Home adlı bir de albüm çıkardı. Şu günlerde ikinci albümlerinin yolda olduğu gelen haberler arasında.
İlk albümümüzün oluşum aşamasını belirtecek olursak, yani tamamen evde kaydettiğimiz, her şeyini kendimiz hazırladığımız parçalardan oluşan bir kayıttı.
Elimizle CD'ye çektik falan hatta. Pek fazla CD'ye çekemedik nitekim. Ama internet vasıtasıyla dağıttığımız bir albüm olmuştu. Tüm aşamalarında sadece biz vardık. İkinci albüm de muhtemelen ilk albüm gibi olacak. Hani gene kendimiz yapıyoruz. Bütün aşamalarında biz yer alıyoruz. Kayıtlar bitti sayılır. İşin mix aşamasındayız şimdi. Hani bir ay içinde falan yayınlamayı ümit ediyoruz.
Onlar deneyimlerini ve birikimlerini paylaşmak üzere bir araya geldi. Müzik, belki de kendilerini ifade ettikleri en iyi yol. Onlar az sözle çok şey söylüyor, müzikleriyle konuşuyorlar. Grubun her üyesi enstrümanıyla sıkı bir bağ içinde ve birliktelikleri yaptıkları müzik için çok önemli. Belki de bu yüzden isimleri On Your Horizon.
Bu grubun temelleri, yani On Your Horizon temelleri Rami ve Tuğrul'a ait. Dolayısıyla sanırım onlar karar verdiler. Yani biz o aşamada yoktuk, Ender de ben de. Rami?
On Your Horizon. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum neden. O isim arıyordum o an. Daha önceden de işte pek çok grup için isim aramış ve bayağı sıkıntılar çekmiştim ama On Your Horizon bir anda aklıma geliverdi ve On Your Horizon olarak kaldı. Herkes de memnun olduğu için sonradan grup formunu aldığımız zaman değiştirme ihtiyacı da hissetmedik. Bu şekilde bir şey oldu.
Efendim, Pop Art'ın öncülerinden Londra doğumlu İngiliz ressam Richard Hamilton 89 yaşında hayata veda etti. Hamilton 1956'da bugünün evlerini bu kadar çekici kılan şey nedir isimli kolajıyla Pop Art'ın babası unvanını almıştı. Londra Kraliyet Akademisi ve Slade Güzel Sanatlar Okulu'ndaki eğitimlerini yarım bırakan Hamilton, 1952'de kurduğu bağımsız grup Güncel Sanatlar Enstitüsü ile İngiliz Pop Art'ın gelişimine katkıda bulundu. Bildiğiniz gibi Beatles'ın 68'de çıkarttığı White albümünün kapak tasarımını da yapan sanatçı, son dönem çalışmalarında savaş sonrası politikalarına dair imajlara odaklanıyordu ve geçmişten bugüne bütün eserleri kapsayan bir de sergi hazırlıyordu efendim. Biz de bu haberimizle Sanat 2011'in sonuna geliyoruz. Yarın yine aynı saatte TRT Okul ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. İyi akşamlar.
Sevgili izleyenler, Radi Hoca'da kim bilir neler olacak, neler efendim. Radi Hoca'da geometri anlatacağım. Yamuk nedir, yamuk nasıl yapılır, kime yamuk yapılmaz, bunları anlatacağım. Kaçırmayın Radi Hoca'yı.
Merhaba sayın seyirciler. Ünlü 100 metreci atlet son zamanlarda formunun düşmesi üzerine seyyar satıcı